Bir genç 8-9 yaşlarındayken annesi geceleri çalışmak zorunda kalıyordu. Bu yüzden çift kişilik yatağı çoğu zaman tek başına paylaşırdı. Bir gece odasında garip bir varlık hissetti. Gözleri kapalıydı ama içindeki korku dayanılmaz hale gelince açtı. O anda yatağın altından uzanan eller gördü. Eller kan, kemik ve asılı deriden yapılmış gibiydi. Yavaşça yatağa tırmanmaya çalışıyorlardı. Çaresizlikle arkasına döndüğünde yanında beyaz bir gölge uzanıyordu. Sessizdi, kıpırdamıyordu ama nefes alıyormuş gibi bir his veriyordu. Uzun bir süre donup kaldı. Sonunda bütün cesaretini toplayıp ayağa kalktı ve büyükannesinin odasına koştu. Ne kadar yalvarsa da büyükannesi onunla yatak odasına dönmeye cesaret edemedi. O geceden sonra genç o odada bir daha huzurla uyuyamadı.